Başlattım. Herkese merhaba arkadaşlar, ben Hikmet. Bugün sizlerle karşınızda Roblox'e. Yanımda arkadaşlar e, bir arkadaşım var. Hoş geldin kanka. Arkadaşlar ismi Muhittin. Geçen videoda vardı biliyorsunuz.
Arkadaşlar bugün Super Hard Mod oynayacağız.
Evet. Bu arada ben de çekeceğim arkadaşlar bir ara tek başıma. E, gene Muhittin'i davet ettim. Geldi o da. Sağ olsun. Onun da kanalı var arkadaşlar. O daha çok bilgilendirici videolar çekiyor.
Hmm.
Haberiniz olsun yani. İnşallah kasmaz lan video. Bakayım başlamışmış. Okey. Ben maymuncuk alacağım. Dur. Şu bir oyun sesini kıssam yok, kısmayacağım.
Bir şey almadım zaten öleceğimiz için.
Bu harbi. Bu arada arkadaşlar hardcore oynuyoruz. Haberiniz olsun. Şuradaki anahtarı alma. Çok para toplama bir de. Çakmak buldum. Evet şu an bu yaratık çıktı karşıma. Aa bomba. Kanka bak bomba var, görüyor musun? Oğlum bu var ya zor çıkıyor ha. Bak.
Arkadaşlar bir önceki Super Hard Mod oynadığımızda o Joker mi? Onun adı ne bilmiyorum.
Ee, şey Jeff the Killer, Jeff the Killer.
Ha işte o geldi. Beni öldürdü ve ölümün üstüne bir daha bıçak attı.
<laughs> Ee, arkadaşlar bakın şu an ekranda, benim ekranda yani daha doğrusu. Bir yaratık var şu an. Ee, çok fazla para topladığınızda bu geliyor ve sizi öldürüyor, tek tek atıyor.
Kaç liram var Hikmet?
Şu an yüz otuz beş. Çok para toplama arka arka kanka. Yoksa o canavar geliyor. Bak ben şu an çok topladım, şu an geldi ekrana. Birazdan öldürecek beni.
yüz elli var gelmedi.
Gelme. E, bu arada e, dur. beş değil dört.
Rush mı geliyor?
Yok yok e, bilmiyorum. Bu arada Jeff Killer var ya, ona bomba atacağım. Gel şu an geliyor. O gelirse ona gideceğim bomba, ama uzaklaşman lazım çünkü bomba tek atıyor. Şu an girme. Gir. İlk önce sesi ver sonra bir de Allah yere bak. Has hasar aldım ya.
Yere bak.
Sen kal, ben gideceğim. Şu an ne kadar param var?
Yere bakarak gideceğim.
Ha? Öyle abi, şu an ne...
Yani odalar, odadan her geçtiğimde ne olur ne olmaz yere bakacağım.
Tamam şu an kaç T L'm var?
iki yüz elli.
Benim üç yüz seksen beş.
Rush geliyor. Abi muza bastım.
Gir gir. Çabuk. Lan bu...
Oğlum bir daha muza bastım.
Sen ne yaşıyorsun? <laughs>
Bastım muza tekrar basıyorum.
E, o bug ya bug. Aa şey.
Canım yarısına indi.
E, dur şey bekle ha, şu çıktı. Bunu aldım, içtim. Yere bak.
Abi şu Screech'in sesi çok güzel olmuş ya.
Harbi. Ha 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 de bağırıyor. Bu arada Jeff the Killer get- e, gelirse uzaklaş, tamam mı? Benden uzaklaş.
O hangisi beni öldüren miydi?
Ha. Şey Rush geliyor. Gir.
Işıklar yanıp sönmedi.
Var ya, söylemeseydin girmiyordum ha.
Ölmemişsin. Ha, iyi, iyi ki de söylemişim.
Aa, bomba çıktı.
Yemin et, iyi tamam sen al. Bak.
Aa, yara bandı da çıktı.
İyi. Benim canım
Bombayı atınca ölüyor mu yaratık?
e, o Jeff skill'i falan gelirse ölüyor. Ama senin uzaklaşman lazım, yoksa sen de öldürür. Gel Seme. Ben tamam, ben çakmağı yakıyorum, sen uzaklaşırsın. Yani gelirsin.
Çakmak çıkarsa ben alayım diyeceğim. Muza bastım ya.
Çakmak çıktı, neyse ben doldurdum. Oğlum bu gene yaratık geldi ya. Allah, öleceğim ben. Çok az kaldı. Şu an eğer bir kere daha e, amacım o zaten.
Para alma alma. Yere bakma. Boş ver.
Dur, ışıklar yandı söyledim mi, ben mi öyle gördüm?
Yok, sönmedi. Aa, şimdi söndü.
Evet bak. Allah, yere bak. Sana.
E S var.
Evet. Dur gelecek, bekle. Gir. Ya arkadaşlar do- dolapta kalma süresi böyle o kadar az ki.
Yere bak.
Çok az yani kalma, dolapta kalma süresi. Yere bak. Ha kanka bu arada şey e, dur. Direkt direkt kapıyı açma. Çift kapı hakkı var. Ölme ha sakın.
Kanka bu ar- abi. Yanlışlıkla bayağı bir para topladım. dört yüz yirmi beş liram var ama hala çıkmadı o az.
E, dur gitme, dur şu an şey çok az. E, aman ha, pis gel Allah arkadaşlar, ağzından kaçtı küfür.
Aa, bana da şimdi geldi.
Kankam anahtarı bulmamız lazım. Oğlum çok para topluyoruz bak. Of, bu ne ya?
Evet, bu arada sen para yüzünden öleceğim, ben söyleyeyim de.
Vallahi. Bak ben para toplamak istemiyorum ama karşıma çıkıyor.
Aa, anahtar yerdeymiş oğlum ya.
İyi tamam al. Hadi ama dur, se dur ses kasmamaz.
on altıncı kapı. Burası on beş. E S'in olduğu taraf.
Dur on altı, evet on altı. E'sin olduğu taraf değil, E'sin olduğu taraf değil. Orası mı?
Yere
Oğlum bayağı hasar aldım. Işıklar mı yandı? Evet. Allah. Muhittin bak tam son saniye gir. Gir. Çık bir daha. Bir daha gelebilir, dikkat et. Sen gelecek de. Gir. Abi bu ne ya? Vallahi bunda öleceğim.
dur ben girerim.
Öleceğim gibi. İyi tamam söylemeyeceğim artık. Hmm, çok zor ya vallahi. Dolapta kalma süresi çok sıkıntılı işte, o yüzden.
Öldüm desem.
Yalan.
Şaka.
Oğlum gitti zannettim.
Hadi daha git.
Harbi. Oğlum ben gitti diye vallahi hastasın gidecektim ha, söyleyeyim. Kal hala, gelebilir. Geldi. Oğlum oha abartma ya hadi. Videonun yarısı buna gitti ha.
Bu kaçıncı oluyor?
Yedinci oldu. Dur. Bitti. Galiba. Bitti bitti. Hangi kapı dur? E, bu değil o zaman yukarıdaki. Of.
Açmıyorum oğlum kapıları.
Yere bak. Kanka benim canım bayağı az.
Ha, ben zaten odalara yere bakarak giriyorum.
Benim canım zaten bayağı az bu arada. Yani çok az canım kaldı.
Yere bakarak gir diyorum sana.
Aa çakmak buldum. Ay ama canım full.
Ver alma.
Aa bomba. Bir daha aldım. Of paraya bak, alamıyorum ya Allah'ım. <laughs> Zenginlik ya. Kanka bu arada iki tane bomba var ya, dikkat et. Vallahi seni öldürebilir yani. Sana vuruyor galiba bomba.
Az daha muza basıyorum.
Ya yara bandı lazım ya lütfen.
Bana da lazım. Yere bak.
Ha yara bandı. Sen mi alacaksın ben mi alayım? Ne?
Kaç mı geliyor?
Kal gene bak. Emin değilim.
Gel gel. Çakmağın gazı bitti.
Hangi kapıydı lan? Kanka gel gel, yirmi üç olması lazım galiba. Gel.
Sandık.
Gel gel sen. Sen, sen neredesin? Heh, gel yirmi üç olması lazım ya. Ben deneyeceğim valla.
Ses kas. Bu.
Okey. Ben bana ses gelmedi. Allah rush geliyor, dikkat öleceğiz. Kanka çabuk kanka git. Cabzan yirmi dört. Gir. Arkadaşlar bu arada bu konuştuğumuz uygulama Skype. O, o yüzden ses kesilebilir bu arada yani, haberiniz olsun.
yirmi dört mü?
Ha orası. Burası burası. Şey arkadaşlar ses kesilebilir yani, ses az gelebilir Muhittin'in, kusura bakmayın. Çünkü konuştuğumuz uygulama çok şey yani, ses çok kısıyor. Ne oldu?
Burası yirmi beş.
Tamam sen de Allah yere bak. Işıklar yandı galiba, haberin olsun.
Canın kaç?
E, yürü düz yürü.
Canın kaç?
Ha canım yarım. Oğlum gene bak şu an bu yaratık geldi ya, para toplayınca gene bu geldi.
Oğlum para toplama, ben toplamıyorum şu an.
Oğlum beş para toplasa bile geliyor. <laughs> Bekle. Burada mı? Değil, orada.
Hemen açalım. İyi sana buldun galiba. Tamam.
Bu bombayı kimin üstünde kullansak?
Şey lan, o bu Jeff Killer falan var ya. Jeff Killer onlar. Ya bir onda çalışıyor. Yani bilmiyorum çok. Ben de çok denemedim yani. Gel bekliyorum kapının önünde. Çakmağın gazı bitiyor vallahi bende. Geliyor. Dur bakayım deneyeceğim lan. Bunlar ölüyor mu bakayım? Ölmedi galiba.
Oğlum ben öldüm.
Nasıl lan?
Lan bana bomba attın.
Kanka vallahi kapının arkasına attım.
Holly Hunt Grenade seni öldürdü diyor. Benim üstümdeki bombayı al bari.
Bomba oluyor. Aldım aldım. Özür dilerim kanka. Ama kanka ama vallahi videoyu görürsün bak. Ee, vallahi ben kapının arkasına attım. Gaz gaz bitti.
Koşu geliyor.
Oğlum bu ne ya?
Oğlum oda, odaya girerken yere bak, ne olur ne olmaz.
İyi tamam. Bu arada özür dilerim ha söyleyeyim.
Bir şey olmaz.
Arkadaşlar şimdi göreceksiniz bakın. Şimdi Sek arabanın üzerine binecek. Yani <laughs> aha çakmak, Allah şükürler olsun.
Ha evet. Kamyonda geliyordu değil mi?
Ve bilmem belki.
Kuru kafa anahtarı çıkar mı lan?
Hazır mısın arkadaşlar? Bak hop geliyor. Hem de arabaya biniyor. Of arabaya bak. Son model Porsche. Neyse hadi başla. Bir de kornaya bas.
İzliyorum bu arada arkanda.
Allah para al gördüm de a para aldım okey. Koşarken. Bir neymiş?
Oha lan, bu eşyaları ezince eşyalar sağa sola hareket ediyor.
Ha bu arada kapılar yanmıyor ha söyleyeyim, kapıların ışıkları yanmıyor. Gene sol okey.
Arkanda bir, bir oda var aranızda.
Oğlum bu ne lan? Daha bit hadi.
Hikmet çok, hemen arkanda.
Öldürecek beni ha söyleyeyim. Vallahi ölecek gibi.
Hemen arkanda.
Abi hadi. Oh tamam.
Ha, tamam.
Bu ne ya? Senin sizin ara sizin arabaya sıçayım.
Yere bak, yere bak. Yere bak.
Arkadaşlar burada bile elliye geleceğim vallahi helal olsun bana.
elliye mi geldin?
elliye geleceğim az kaldı. Oğlum canım çok az ya.
Ve bitirdiğini düşünsene. Ve bitir.
Bu arada bu arada bu bomba şeyi öldürüyor.
Kanka hazineyi açsana.
Hazine nerede? Yok kap kapalı. Arka e, bu arada bu şey ha. Bomba şeyde işliyor. O figür var ya, figürde işliyor. Eğer tutturursam figür öldürüyor öldürüyor.
Figürü durduruyordur.
Bildiğin öl- ölüyor. Tutturursam ölecek ve bir daha doğamayacak. <laughs> Hatta şey lan o geçen olmuştu ya bak hani benim kıyafetim değişmişti sarı.
Hmm.
O olacak hatta o işte kıyafet öyle bir şey olacak. Para alacağım.
Oğlum bayağı yeni para topladım.
altı yüz liram var benim.
Allah.
altı yüz liranın kırk dört lirası geldi.
İyi. Burası değil burası. Ee, korkuyorum ben. Öleceğim diye. Bu jet ski şu an gelirse beni öldürür ha. Çakmak ya.
Bombayı eline al.
Çakmak yanmıyor resmen.
Bombayı eline al şimdi odadan girerken.
Kanka göremiyorum ki etrafı. Aha ışık galiba.
Rush geliyor. Rush geliyor.
Kalayım. Ay geliyor net. Dur.
Ben de sesi çok uzakta geliyor lan, artık ses vermiyor.
Okey tamam gitti.
Sen de ses veriyor mu? Yere
Allah vere vere evet.
bende vermemeye başladı sona doğru.
Ah has ya oğlum iki k üç kapı var. E burası değil. Aha şey verdi, çiçek verdi, güzel, bunun içinde canım olmasa kalkan olsun. Oğlum
Orası değil bu ara. Kapı çok fena gurulduyor.
ha, harbiden bende de yanmıyor, inşallah burasıdır ya. Burası mı?
Orası orası gir.
Emin misin?
Eminim.
Açacağım bak.
Bombayı eline al.
İyi tamam okey bu. Aa geldim valla. Aa glitch oldu. Lan canım niye azaldı?
E S var çünkü.
Saçmalığa bak.
E S var.
Aa maymuncuk.
Ha maymuncuk.
Ay yara bandı. Oğlum oha arkadaşlar şimdi direkt.
Muz.
Lan ne oldu?
Yere bak bak.
<laughs> Allah Allah. Var ya saçmalık valla.
Kaç tane bomban var şu an?
İki. Aa şu an bunu skin niye be?
At şimdi de.
Dur. Şu an bunu skin niye be?
Burada görebiliyor musun Super Hard modda?
Yok. Allah.
Al sarı. Muz.
Dur bekle. Birazdan birazdan <laughs> yaklaşsın öyle atacağım.
Muz kafa.
Şu an atarsam ölmeyecek yani uzakta patlayacak. O yüzden atmayacağım daha şimdi. Şunu öldüreyim de kurtulayım.
İki tane var. İki tane var.
Ne bileyim ses geliyor.
Gir aynı sıraya gir bir daha.
Oğlum arka arkaya ötüyor. Ar- Arkada da bir tane var. Oha.
Evet dedim ya iki tane.
Oğlum oha lan. Aa arkadaşlar bur burada bu arada on beş tane falan var. Attım. Öl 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 öl. Öl. Öl patla. Öldü. <laughs>
Oh my god diye ses çıktı lan.
Harbi. Of kafaya bak. Bowling kafası. Bu kan bu arada burada on beş tane falan. Bunda
Biliyorum. Baya zor. Ben kağıtta şifreyi çözeyim sana söyleyeyim.
sen görüyor musun şifreyi? Oha. Şu an burayı görüyor musun ha? Tamam okey şu an parlak.
Nasıl aydınlık olmuş lan?
Gördün mü orayı?
Ha gitti aydınlık.
Oh be. İlk defa şurada istediğim kadar rahat yürüyebiliyorum. <laughs> Kendi krallığımı kendim koyuyorum.
Bir tane daha var ha.
Bekle şu kağıdı almaya gideyim. Kaç tane oldu şu an bakayım? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi.
Bekle git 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 kağıdı al sen.
Oha lan bu kadar şeyin için hepsini çevireceğim bakayım. Belki bir şey olur.
Hiçbir şey olmadı. Ay vitamin, oh harika. Allah ya, ya, yaratık geldi. Allah hayvan gibi yaratık büyüdü.
Alma. Ee, kağıdı al bakayım ne yazıyor.
<laughs> Dur, almak için basılı tutuyorum.
Ha.
Heh. Şimdi tamam sen.
Dur görüyorum, bekle. Şimdi oğlum kedi yüzü ne?
Kanka dünya kadar var. Ay var, göz var. Bak arkadaş.
Sen bana söyle, ben sana sayıları söyleyeyim. Hatta ben sayıları bir yere yazayım.
Kanka ben bence şu an burada videoyu durdurayım, öyle yapalım mı? Çünkü çok uzun sürecek.
Yok yok kanka. Ben direkt yazayım bir yere, hıp hızlı olur.
Oğlum video çok uzun sürecek. Ben şu an videoyu durdurdum. Açtım. Arkadaşlar uzun uğraşlar sonuçta geldim. Bayağı küfür ettik geldik. Neyse hadi söyle.
dört yüz yetmiş dokuz
Tamam.
üç yüz kırk altı
Okey.
dokuz yüz otuz dokuz
Tamam.
dört.
Değil.
Arkadaşlar bu arada
Değil değil. Bekle dur bir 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 durdurdum bekle. Söyle.
Arkadaşlar bu arada gülen yüz diye bir şey var. Bizi çok uğraştırdı. Söylüyorum şifreyi.
Söyle.
dört yüz yetmiş dokuz
Tamam.
üç yüz kırk altı
Tamam.
yirmi üç doksan dört.
Tamam. Heh.
Heh, sonunda. Arkadaşlar bu arada sizde de eğer kağıtta gülen yüz diye bir yer varsa gülen yüz kitaplarda yok, bilin.
Yok kanka o o şey ya karma çıkıyor.
Kağıtta on bir haneli şifre var ama normal kilitte on haneli şifre var.
Kanka karma çıkıyor karma. Aa kanka o karma çıkıyor da aa, şey çıktı.
Rush mı geliyor?
Bilmiyorum.
Ya da gelmez herhalde.
Kanka böyle bir telefon gibi bir şey.
Ekranı alsana, ekranı.
Kanka para yok, harcadım bitti. <laughs> O yüzden bomba aldım.
Tamam. Arkanda para var, arkanda.
Aa harbiden lan. Ne kadarmış bakayım? Yani alamazmış.
Yere bak. Bu ara il-, önünde yine para var ve önünde muz var.
Ee, şunu alayım ananı. Çok Allah çok büyüdü, çok büyüdü, çok büyüdü. <laughs> Muhittin çok büyüdü ya, kafa şey işte yaratık. Şimdi bazıları fesat anlayacak. Neyse. Bu arada arkadaşlar bir tane vitamin buldum şeyde.
Yere bakarak gir.
Çekmecede. Bu arada bayağı iyi gidiyorum ha. Vallahi bayağı iyi gidiyoruz. Şunu al. Allah aman ha gelme. O ne? Para var mı? Şu an var ya, şu an jet ski'de gelse ben bok yedim yani.
Yok yok.
Bomba var ama bomba var ama çok şey dikkatli olmam lazım.
Yere bak.
Çok yani iyi onu ayarlamam lazım.
Elinde bombayla gir odalara.
Kanka işte bir anda korkudan sol falan atarsam ölürüm.
Yere bakarak gir.
Ee, ışık yandı galiba. Dolap var mı? Allah.
Oğlum bu ara bir şey diyeceğim. Bu kırık duvardan şeye girebiliyor mu? Diğer e, tarafa.
Evet, evet. E, e,
İkinci bölüm. Hani bine kadar olan odalara.
bilmiyorum. Yok, olmaz herhalde. Kanka maymuncumu harcadım, yeter artık.
Yere bak. Rush mı geliyor lan?
Vallahi duymuyorum ki ses. Kasamam ki. Arkadaşlar bu arada e, Muhittin'in o arka plandaki, biliyorsunuz Muhittin'in bilgisayarı masaüstü arkadaşlar. O yüzden onun fanları çalışıyor. Onun fanlarının sesi gelebilir, kusura bakmayın yani. Hatta belki çok sesimi de belki engelliyordur yani. Kusura bakmayın bu durum için.
Paran kaç?
bin iki yüz yirmi beş.
Rush.
bin iki yüz yirmi beş. Tamam sen bir sus.
Alabiliyor musun o ekranı?
Geçti artık orası. Geçti artık, oraya gidemem herhalde.
Tamam çık. Bu ara Red Skiller gelebilir.
Ne gelir? Aa Fener.
Red Skiller. Aa Fener.
Önce hepsi kadar olmazsın. Allah düştü. Aha bomba.
Oğlum niye gelmedi lan?
Kanka ben bu, bu arada millet falan amacı bomba bulmak. Benim amacım bomba bulmak değil. Bayağı bulmam ama. Burası değil.
Aa girme oraya.
Hayvan gibi ötüyor.
Bayağı ötüyor bu arada normalden.
Ha, harbi. Aa zaman burasıymış lan. Ha burası değil. What? Ha burası.
Düz gitsen oğlum. Orası değil. Lan girme oraya.
Nasıl lan? Burası değil mi?
Orası bak düz git. Ha. Orası.
Lan dur. Zıp pıs pıs geliyor ya.
Red Skiller gelebilir.
Lan <laughs> şunu söyleme Allah razı olsun.
Gelmiyor. Nasıl söyleniyor?
Jeff the Killer.
Jet Killer.
He. <laughs> Neyse. Şuraya açtım.
Bir de oy.
Oha!
Hikmet yuvarlak olanları iç.
Aa bu şey sistemi gibi ya arkadaşlar. Fortnite sistemi gibi. Ee, biliyorsunuz Fortnite'de belli bir yerden sonra artık Allah!
Fulledin mi kalkanı?
Bu şey geldi, bu e, yaratık var ya, para hayvan gibi aldım baya. Fullendi şimdi.
Bitkiyi aldın mı?
Aldım aldım. Fortnite sistemi ya. Aynen, aynen Fortnite sistemi aynı. Fortnite oynamış bir olarak.
Oğlum bu ara bayağı geldi ha.
Ee, dur neydi? altmış yedi okey. Bak iyi bakmışım.
Oraya gitme. Yukarı. Oğlum gelmiyor gelmiyor yukarısı.
Yok lan ötüyor kapı. Onu, onu zannettim. Yaratık geliyor. Aha.
Şimdi geliyor.
Emin misin?
Oğlum daha para alma lan yeter.
Yanlışlıkla aldım.
Paraya ölme şimdi.
Geliyor mu?
Işıklar yanıp söndü lan sanki.
Bilmiyorum, dur bakayım video kaç dakika. Oha kanka yirmi dört gigabayt olmuş. <laughs> Oha.
Oğlum öyle. Zaten çektikten sonra sileceğim.
Harbi. Yani yayınlayayım ondan sonra.
Heh, şimdi gelecek galiba.
Evet. Şimdi sus.
Geliyor.
Gir.
Çık.
Şimdi gitsin bakayım şu ha. Okey, doğru kapıyı da açtı Allah.
Yere bak.
Allah. Amına.
Arkanda bir tane daha var, yere bak. Doğru kapıyı açtı zaten baş.
Okey, hay, gö göremiyorum o yüzden. Sorun Allah bir kere vurdu. Neyse geç. Zaten niye?
Canın nasıl? Ne durumda?
Ee, bak canım full, bir de şu şey bir tane kalkan var.
Aa, bir daha koşuyor. Oğlum bu ara bayağı iyi geldin ha.
Gelsin sonra. Arkadaşlar koşun, çok korkuyorum ya. Beni al.
Oyunu bitirirsen var ya ikinci defada.
Kanka bu beni öldürür bu arada. Çok net söyleyeyim. Allah. Kanka bu vallahi beni öldürecek gibi duruyor ya. Ben bunu öldürürüm herhalde ya.
Koş.
Ananı!
Oh!
Allah! Senin ben var ya.
Ben korktum lan.
Allah'ım altıma sıçtım, altıma altıma sıçtım.
Arkandan geliyor.
Neyse bakayım ben.
Go to sleep diyor.
<laughs> Allah!
Arkana bakma sen.
Tipe bak.
At bombayı önüne.
Allah ölmeyeyim lütfen. Öl. Oh. Diyor kafam.
Mahir, Mahir.
<laughs> Kafam diye kafam.
<laughs>
Kanka bu arada beni takip eder diye düşünüyorum. Oğlum çok korktum lan. Ananı diye bağırdım. Allah'ım. Baba bak yere.
Bu ara öleceksin he. Ben kapılara bakacağım.
Kanka yok. Ben de vitamin içeceğim. Dur vitamin hangisindeydi lan? Üçteymiş. Hemen bir tane vitamin içtim. Koş yardır Allah yardır Allah yardır Allah.
Sağ. Sağ, sağ.
Kanka şu an motor gibi koşuyorum. Sol.
Sol.
Bu var bu var benim bayağı gerinde ha söyleyeyim, bayağı gerinde.
Sağ.
Bayağı bayağı gerinde. Tam tam kaçtım okey.
Bu ara baya baya gerinde.
Uf uf.
Oğlum çekmeceleri açsaydın ya. Neyse.
Yok yok daha bir şey çıkmaz ya. Daha artık daha bir şey bile ihtiyacım bile yok. Cevap seksen üç değil mi?
Oda numara.
Allah kahretsin be. Oh tamam.
Aa.
Ee, şey. Şu an çok iyi gidiyorum bu arada.
Yere bakarak.
Abi vitamin daha.
Aa, vitamin. Güzel.
Allah'ım. Aa çok. Oğlum. Ka- kanka ama arkadaşlar bunun almasını ama çünkü adı üstüne hardcore mod yani hardcore. Aa şey bitmiş dur.
Kalkanı.
Aynen dur kalkanı tazeleyeyim bekle. Tamam okey ta kalkanını.
Oğlum sen kalkanları biriktirebiliyor muydun elinde?
Evet e, bak o küçük e, Allah bir bak şey o top.
Aa, vitamin al al. Oğlum bayağı vitamin çıktı. Ha, sen son seksen dörttesin, doksandan yüze çok rahat gelirsin.
Harbi harbi. Çarpı seksen beş.
Orası değil.
Zaten hayvan gibi ötüyor arkadaşlar, çok pis ötüyor yani.
O ee,
Ananı bacını senin. Bakayım da bomba açacağım belki ölür.
atma atma atma.
Aa öldü.
Öldü.
Vallahi öldü lan. Öylesine attım lan. İyi ki de atmışım. Aa seksen yedi. Oğlum arkadaşlar rekor kıracağım. <laughs> Yani İlla ki bir tane falan vardı da. Allah yani bir
Yere bak da o jet ski'le bir daha geliyor mu?
He?
Sen neydin?
Geliyor. Rush.
Rush diye başka bir yaratık. Beyaz bir şey.
Oha Rush kırmızı geçti.
Kanka o Rush diye başka bir yaratık. Kanka ondan falan bayağı yaratık falan var.
Jet Killer geliyor mu?
Yok şu an gelmiyor. Kapı nerede? Okey burada. Allah burada. Bakayım. Kanka şu an envanterimde sekiz.
Maymuncuğa bak.
Oğlum oha oha vitaminlere bak.
Oha.
Neyse şunları öylesine harcayayım, keyif olsun. <laughs> Kanka öylesine harcayayım, keyif olsun.
Maymuncu da al.
Aa. Hasar aldım.
Maymuncu da al.
Ee, şey doldu doldu alamıyorum. Dur bir daha edeceğim şimdi, bir daha koyacağım. Dur. Ha okey. Yardır Allah yardır yardır.
Yere bak.
Yardır yardır yardır. Allah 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 Allah.
Koş koş koş. Aa!
Ananı senin. Ben senin ananı. E ben burada ne yapacağım? Öleceğim ki. Aa dur, aklıma bir plan geldi.
Şey at bomba.
<gasps> Dur.
Önüne bomba at.
Öl lan orospu. Öl lan pi. Wait.
Oğlum ben de diyor aa, Mahir diyor.
Ben de diyor.
Bu arada kazanacaksın herhalde lan. Ben senin arkana kolluyorum. Geliyor.
Allah'ım var ya, reflekse girdim.
Tamam çık.
Senin ananı.
Gel gel.
Daha gelme yeter daha.
Oğlum kırmızı olan var ya çok fena.
Ne oldu ya?
Oğlum sen nereye girdin?
Hasar aldım. Aa dok kanka. Lan abi sırası mı?
Geliyor.
Abi ama sırası mı kanka ya?
Ölme ya.
Kanka dolap yoktu ki, sırası mı bir kere bu? Kanka bak dolap yok. Ve sırası mı şu an?
Aga be.
Arkadaşlar bakın sırası değil ve şey yok. Dolap yok yani, ölen normal.
Rush mı seni öldürdü yoksa o bitki tuzağına falan mı öldün?
Hayır bak Jeff the Killer vurdu. Ee, hem şey, bak ben hasar aldım ya kanka. doksan bak hatta güzel bir kayıtları var.
He.
doksan dörtteydim. Benim yanımda doksan yediye attı. doksan altıya kadar attı. doksan yedinin kapısını açtım. Rush geldi ve öldüm. Yani Jeff the Killer bir kere su...
Abi dolabın önünde ölmüşsün ha. Aa ağaçmış lan.
Ya oğlum ya vallahi şu an arkadaşlar gördünüz. Ben bir şey demeyeceğim. Kaç kere Jeff the Killer geldi. Şerefsizin evladı ya. Neyse ben onunla bir ara yüzleşeceğim. Görecek o gününü.
Arkadaşlar artık video bir dahaki videoya nasipmiş.
Ya ama arkadaşlar ben gerçekten bir Türk genci olarak ben iyi geldiğimi düşünüyorum yani. Bakın doksan sekiz yazıyor. Ben benim için kazandım yani. Beni gelmez ben kazandım.
Ve Super Hard Mod.
<laughs> Yani evet.
Yani.
Bakın normal olsa ben rahatlıkla bitiririm. Bakın toplam iki kere iki üç kere ambush geldi. Bu Rush'ın türleri geldi. Yani onlar desek bir beş yedi sekiz kere falan geldi. Bu figürü falan uğraştırdı. Bu Jeff Kill çok bizi uğraştırdı.
Yani gerçekten çok zorlandık arkadaşlar. Muhittin zaten Muhittin hep başında ölüyor. <laughs> Çok...
Arkadaş sayesinde.
<laughs> Tamam kanka vallahi bak kayıtlara görürsün. Ben Wallhack'i vallahi geri attım. Neyse.
Tamam neyse.
Neyse arkadaşlar, kendinize iyi bakmayı unutmayın. Videoyu kapatıyorum. Hadi bay bay.
Benim kanal linki de açıklamada.
Aynen ben koyacağım. Hadi görüşürüz, Allah'a emanet.